Değerli dostlar, değerli takipçilerimiz, Gurmenin yolculuğu Alaçatı'da. Şimdi kuyuda kokoreç yapacağız. Kokoreçlerimizin takma anını sizlere canlı canlı gösteriyoruz. Şuradan yapalım. Bismillah diyelim.
Konuş.
Birazdan ey maşallah maşallah maşallah. Alaçatı'da kuyuda kokoreç. Önce bakacaksın lezzete, sonra göreceksin, sonra tadacaksın. O zaman kuyuda kokoreçi şimdi yemeye geçelim. Alaçatı'da Natural Et'teyiz. Furkan abi bizi davet etti. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Sağ olun.
Kokoreçin kuyunun yanındayız. Şöyle muazzam. Gerçekten ağızda dağılıyor. Furkan abi bu konuda başarılı.
İşte abi 16 saatlik serüvenin sonucu bizim aradığımız, istediğimiz bu. İşte abi.
Böyle bir lezzet yok. İlk defa kuyuda kokoreç yiyorum. Diğer kokoreçlerin hepsi silindi. Bu kokoreç bir numaraya yerleşti. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Alaçatı'ya Furkan abinin Natural Et dükkanına sizleri bekliyoruz efendim. İyi günler dileklerimle esen kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Değerli dostlar, değerli takipçilerimiz, Gurmenin yolculuğu Alaçatı'da. Şimdi kuyuda kokoreç yapacağız. Kokoreçlerimizin takma anını sizlere canlı canlı gösteriyoruz. Şuradan yapalım. Bismillah diyelim.
Konuş.
Birazdan ey maşallah maşallah maşallah. Alaçatı'da kuyuda kokoreç. Önce bakacaksın lezzete, sonra göreceksin, sonra tadacaksın. O zaman kuyuda kokoreçi şimdi yemeye geçelim. Alaçatı'da Natural Et'teyiz. Furkan abi bizi davet etti. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Sağ olun.
Kokoreçin kuyunun yanındayız. Şöyle muazzam. Gerçekten ağızda dağılıyor. Furkan abi bu konuda başarılı.
İşte abi 16 saatlik serüvenin sonucu bizim aradığımız, istediğimiz bu. İşte abi.
Böyle bir lezzet yok. İlk defa kuyuda kokoreç yiyorum. Diğer kokoreçlerin hepsi silindi. Bu kokoreç bir numaraya yerleşti. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Alaçatı'ya Furkan abinin Natural Et dükkanına sizleri bekliyoruz efendim. İyi günler dileklerimle esen kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.